Hadi.
Konuşabilir miyiz biraz?
Ablam gelecek birazdan, kalkamam yani.
Biz oturalım madem. Hadi hadi otur abi. Otur.
Ya seni nasıl inandırabilirim bilmiyorum ama seninle konuşmamın ablamla gerçekten hiçbir alakası yok.
Duyamıyorum.
Seni nasıl inandırabilirim bilmiyorum ama seninle konuşmamın ablamla hiçbir alakası yok.
Duymuyorum.
Pardon.
Hatırladın mı beni?
Yo, hatırlamadım.
Nasıl hatırlatayım ki kendimi sana? Kötü bir zamanda tanışmıştık.
Benim hafızam kötü anıları hemen siliyor.
O zaman baştan başlayalım. Merhaba Mert ben.
Ben de Nazlı. Hadi görüşürüz.
Senin arkadaş olmak istememin tek sebebi...
Kardeşimin kulağından uzak dur bakalım.
Ya abla, arkadaşlarım onlar.
Arkadaşların mı onlar senin?
Ya özür dilerim. Peri yüksek sesten duymayınca. Merhaba ben Can. Bu da arkadaşım Furkan.
Canım kardeşim sen koş bize içecek bir şeyler kap gel.
Ben de getiririm aslında.
Aa, zahmet etmeyin çocuklar. Siz benim misafirim sayılırsınız. Sen öyle bir mayışık mayışık bakıyordun benim kardeşime.
Yo, benim bakışım öyle.
Ya eğer bir durum varsa bana anlatın çocuklar. Belki bir yardımım falan dokunur.
Ha, yani iyi anlaşıyoruz. Sohbet, muhabbet. Öyle yani.
Öpüşmekten falan mı konuşuyorsunuz? Neler konuşuyorsunuz mesela?
Oho, Can Peri'ye çok pis aşık oldu.
Peki benim canım kardeşim, melek kardeşim. O sana aşık olmuş mu?
Soramıyor ki enayi. Ne zaman Peri'yi görse 3,5 atıyor.
Siz bana bir bakın bakayım. Benim gözlerime bir bakın. Eğer Peri'ye 10 metreden fazla yaklaşırsanız sizin o kalbinizi alıp çiğ çiğ yiyecek olan kişi benim.
Yemin ederim benim hiçbir kötü niyetim yok.
Ya daha ne kötü niyetin olacak ya? Aşık olmuşsun benim kardeşime.
Ya o anlamda aşık olmadım ben.
Aha, itiraf etti.
Lan!
Tamam tamam, biz mesaj aldık. Peri yok, tamam.
Bana bakın, uzayın, gidin şimdi.
Tamam. Tabii abi, yürü yürü yürü.
Ay, gidiyor musunuz?
Kaçıyoruz desek daha doğru olur.
Elveda Peri.
Ne oldu ki bunlara?
Canım kardeşim. Bir şey olmadı, öyle arkadaşlarımla görmeye gitmişler. Gel hadi otur. Otur ablanın yanına gel. Ay bakayım. Oh.
Gözyaşım içine aksa kim bilebilir sendeki sırları. Bir yüzüm güneşe baksa bir yanıma.